Evin içinde bir kuklacı var ve ipleri tutan kişi senin eşin değil, onun annesi. Sen farkında bile olmadan sana yöneltilen her söz, her bakış, her suçlama aslında onun eseri. O perde arkasından komutlarını veriyor ve oğlu bunları harfiyen uyguluyor. Her eleştiri, her küçümseme, her şüphe tohumu annesinin ağzından çıkmış birer cümle. Seni suçladığında, kendini savunmak istediğinde, sesini yükselttiğinde bil ki onun sesi değil. O sadece bir yansımadan ibaret. Hayatımda karşılaştığım tüm vakalardan sonra şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Eğer beni dinliyorsan ve kendini buluyorsan kaçmalısın. Çünkü bu bir aşk hikayesi değil, bu bir savaş. Bir ruhun yavaş yavaş ele geçirilmesi, aldatmaların ince ince işlenmesi, psikolojik savaşın en sinsi hali ve duygusal köleliğe dönüşen bir esaret. Kayınvaliden büyük ihtimalle oğlunu hayatı boyunca manipüle etmiş. Kendi çıkarları için kullanmış ve şimdi de karısı buna engel olmuş. Artık onun ilgisinin merkezinde olmadığını hissediyor. Hak ettiğine inandığı ilgi. Çünkü oğlu onun hizmetçisi. Şimdi seninle bir savaş içinde. Çünkü artık ilgisinin merkezinde sen varsın. Ve her zaman olduğu gibi durumu bir kazan kaybet senaryosu olarak resmediyor. Onun kazanması için senin kaybetmen gerekiyor. Bunların hepsi onun aklından geçiyor. İçinizdeki ışığı fark eder. Belki de oğlu için iyi bir seçim bile olabilirsiniz. Ama onun iyiliğini umursamaz. O bir çocuk olduğu için kendisinden daha iyi olan hiç kimse olmasını istemez. Bu ilişki sevgi üzerine kurulmadı. Başından beri narsistik bir anne ve onun altın çocuğu arasında kırılmaz bir bağ değil, kopmaz bir çıkar ilişkisi vardı. İkisi de birbirini besliyordu. Ama sevgiyle değil, güçle, manipülasyonla ve aldatmayla. Anne oğlunu göklere çıkarıyor, onu mükemmelin de ötesinde biri gibi gösteriyordu. Ama bu övgülerin arkasında iki gizli amaç vardı. Birincisi kendi narsistik karakterini parlatmak. Onu mükemmel bir anne olarak göstermek. İkincisi kontrolünü sıkı tutarak onu kendisine mahkum ve bağımlı hale getirmek. Fakat burada oyun bitmez. Anne oğluna narsistliği aşılar.
Onu kendi kuklası yapar ve sonra onu geline yönlendirir. Artık kukla oynatıcısı değişmiştir. Ama oyun devam eder. Oğul annesinden öğrendiği manipülasyon, duygusal şantaj ve psikolojik baskıyı karısına uygulamaya başlar. Bir zamanlar annesinin oyuncağı olan narsist oğul şimdi kendi evliliğinde bir kuklacı olur ve eşini duygusal esarete sürükler. Narsistik anne oğlunu kendine ait bir eş gibi görmeye başlar. Bu duyulması bile iğrenç olan hastalıklı bir duygusal bağımlılıktır. Oğlu büyüdükçe ona hala kendi uzantısı gibi davranır. Benim oğlum değil, benim bir parçam derecesinde. Ona sahip olduğu hissini kaybetmek istemez. Bu yüzden gelini bir rakip olarak görür. O seni oğlunun hayat arkadaşı olarak değil, bir tehdit, bir işgalci olarak görüyor. Onun dünyasında yerin yok. Çünkü oğlu yalnızca ona ait olmalı. Sen onun gözünde kutsal bağı bozan, oğlunu çalan birisin. Oğlu senin yanında olduğu sürece onun etkisi azalıyor ve bunu kabul etmesi imkansız. Bu yüzden seni yıldırmak için her şeyi yapacaktır. Küçük oyunlar, yalanlar, iftiralar. Oğlunun zihnine şüphe tohumları ekecek. Gerçekten seni seviyor mu diye fısıldayacak kulağına. Sen onun için yeterli misin diye sorgulatacak. Seni o kadar yıpratacak, o kadar yoracak ki sonunda pes edeceksin. Ve işte o an kazanan o olacak. Oğlu sığınabileceği tek kadının, kendi annesinin kollarına dönecek. Çünkü bu bir anne sevgisi değil, bir saplantı ve bu saplantı yok edene kadar durmayacak. Oğlun ailesini değil, annesini ilk sıraya koymalı, öyle mi? Narsistlik anne için gelin bir yabancıdır ve daima sınırları zorlar. Telefonda saatlerce konuşmasını ister. Evine istediği zaman gelip gitmek ister. Torunlarını kendi kurallarına göre yetiştirilmesini bekler. Eğer ilgi görmezse küser, dramatik sahneler yaratır ve oğlunu suçluluk duygusuyla esir alır. Böylece altın çocuk annesine koşar, karısını ise suçlar. Kız arkadaşlar, eşler hep bir tehdit olarak görür. Çünkü bir başkası oğlunun zihnine girmemelidir. Eğer girerse onu kaybedebilir. O yüzden damla damla bir zehir sızdırır. Önce küçük şüpheler eker, sonra güvensizliği arttırır. O sana layık değil der. Sen onun için fazlasın der. O sana yeterli değil der. O seni anlamıyor der. Benim kadar kimse seni sevmez der. En korkuncu da budur. Anne oğlunu sevmek adı altında bağımlı haline getirir ve onu gerçek sevgiden mahrum bırakır.
Narsist oğul annesinin öğrettiği gibi manipülasyon ve psikolojik savaşın ustası olur. Evliliği boyunca geline sürekli olarak annesinin oyunlarını oynar. Yalanlar söyler, suçluluk duygusu aşılar ve kendisini kurban gibi gösterir. Onu sevdiğini iddia ederken annesinin emirleri doğrultusunda hareket eder ve eşini zayıflatmak için her fırsatı kullanır. Dış dünyada işler ters gittiğinde, toplum onu reddettiğinde tek sığınağı yine annesi olur. Ama gerçek bir destek değil bu. Bir tuzak. Anne oğlunun başına gelen her türlü olayın suçlusunun başkaları olduğunu söyler. Oğlunu dış dünyaya karşı kışkırtır, onu tamamen kendi dünyasına hapseder. Birbirlerine sonsuz bir döngü içinde enerji kaynağı olarak kullanırlar. Ama işin acı gerçeği şudur. Seni Murat Başaran olarak uyarmak istiyorum. Eğer bir gün çocuğunun da sevgiyi bir silah gibi kullanan, yalanlarla etrafını kuşatan, insanları manipüle eden birine dönüşmesini istemiyorsan beni iyi dinle. Çünkü bu hastalık nesilden nesile geçer ve durdurulamazsa seni de içine çeker. Çünkü bu döngü bir kere başladığında durmaz. Gerçekten dürüst olmak gerekirse onların umrunda bile değilsin. Senin hislerin, acıların ya da yaşadıkların onlar için sadece bir oyunun parçası. Çünkü sevgi bağımlılıkla karıştırıldığında en büyük yalan olur. Ve bu yalanın içinde herkes kaybolur. Aşk sandığın şeyin bir illüzyon, güven sandığın şeyin bir tuzak olduğunu anladığında artık çok geç olabilir.